Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Battlelands Royale oynuyoruz. Hadi atla be kardeşim. Yargı dağıtacağız şimdi. Bak orada mermi vardı. Neyse. Hayır. Tavşan git git, orada altın kutu var. Çekil lan bir bakayım. Bazen böyle yalan atıyorlar. İçeride altın kutu olsa bile girip çıkıyorlar. Biz de sanıyoruz ki altın kutu yok. Sonra biz gidince giriyorlar hemen. Aha. Kaç lan kaç, bekleme. Lan siz bana mermi atarsınız, ben size gül. Ama mezarınıza. Biraz daha tarlı giderli konuştum. Oğlum bunların hepsi takım. Abim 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 saldır. Bırakın o. Lan oğlum geberme lan, ben seni kaldıramam. Boş verin, en azından biz kurtulduk. Bunlardan kurtulmam için onlardan hızlı koşmam gerekmiyor. Sürüdekilerden hızlı koşsam yeter. Oğlum bu hala beni peşimi bırakmadı lan. Lan oğlum bir sal. Lan ben şimdi şu pompalıyı alsam mı? Aldım vallahi. Sağlık kiti yok, Allah belanı versin. Ya oğlum böyle salak salak koşturuyoruz ya. Heh. Ay yeşilli ölmemiş. Sarılı yeşiliği kurtarmış. Helal lan sana. Gel lan buraya, gel lan. Bok gelirsin. Ay bilmiyor ki benim canım şu kadarcık bir şey. Allah şunu. Şunu al. Hadi altın tombalı. Ya ama ya. Ama ya. Bunlar. Ya biz sesinizi kısın ya. Bunlar nasıl insanlar ya? İşleri güçleri yok, beni kovalıyorlar. Vallahi ya. Yazıklar olsun ya. Atlıyoruz. Aha adam var. Aha iki tane. Ben hemen keleş alıyorum hiç. Orada altın kutu buldu. Ben niye oraya girmedim ki? O da altın kutu buldu. Ya ben böyle ne bok yedim arkadaşlar ya. Gel lan buraya. Allah gelmiyorum gelmiyorum. Tamam abi. Abi tamam.
Oğlum bu da geçen bölümdeki gibi sürekli takip etmesin beni. Aha. Lavuğa bak. Lan benim arkadaşlarım nerede? Ben bunu arkadaşlarımın yanına çekeyim. Oğlum hala geliyor arkadan ya. Lan benim arkadaşlarım nerede? Pembenin yanına mı gitsek? Aha kar 99. Onu öldürürüz ha. Tamam. Gitmiş bu herhalde. Aynen gitmiş. Lan lan bir salın beni ya. Aha sağlık gitti. Sonunda be. Yemin ediyorum yarım canla geziyorduk etrafta da. Ben şuna vallahi sıkarım kafanın ortasına. Lan hangi renk? Sarı. Lan sen nereye gittin? Neyse herhalde kurtarıyor ya onu. Oğlum pembe de geberiyor. Pembe alan dışında kalmış. Ben şimdi sarılıyı kurtarayım diyeceğim de. Sarılıya nasıl yetişeyim? Buralardan bazen altın kutu çıkıyor. Hadi be. Ver güzel bir çiçek. Ne yapıyorsun be ya? Neyse saçmalamayalım. Of lan salak salak koşturuyoruz sabahtan beri. Aha silah sesi. Nereden geliyor lan, bekleyin. Duymadım. Bu da nasıl balık böyle ya? Beyaz balık mı olur? Hı. Siz gel. Abi abi vallahi ben size dememiştim abi. Abi ben size dememiştim. Abi ama abi. Of ya. Hadi bakalım deme takalım. Aha. İlk defa adam gibi bir yere atlayan bir adam. Bu dojo da kimi zaman hiç loot çıkmıyor. Kimi zaman böyle bir sürü çıkıyor. Kimi zaman adam atlamıyor. Kimi zaman adam da oluyor. Belli olmuyor yani. Sen var ya sen bittin.
Bırak pompalı alsın. Ben niye bu adama yakından dalıyorum? Lan şunu öldür, şunu gerizekalı, o senin takım arkadaşı. Kaçıyoruz, tamam mı? Baskın iptal edildi, kaç. Gelsene lan, gel gel gel. Oğlum merak. Ben şuradan sağlık kitini alıp olay yerine yeniden gidiyorum derken. Evet. Beleşçi bir lavuk daha. Lan gelin gelin bana gelin bana gelin. Bana gelin. Bana gel. Gel gel sarıl adamsın sen. Bak beni ikinci kez kurtarıyor adam. Tara şunu, tara tara. Lan tarasana şunu. Ana adam beni görmedi bile. 25 vurdum, öldürün onu. Nerede o lavuk? Dalın içeri. Gelsene lan, gel gel. 25 vurdum. Can çok az. Gelince tara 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 tara. Lan tarasana Allah'ın. Ya arkadaşlar bu ne salak bir şey ya. Bunun yüzünden biz öldük ya. Mal gibi oynuyor ya. Arkadaşlar bu sefer ben takım arkadaşlarımın gittiği yere gittim. Bakalım şu saçma sapan yerlerde nasıl loot varmış Allah aşkına. Allah'ım burası neresi böyle? Aha. İlk bunu alalım, millete kalmasın. Biri var. Ben bunu da alırım. Ben mesela o diğer pompalıyı almasaydım şey başkası alacaktı. Belki de beni öldürecekti. Oo, altın kutu lan. Loot fena değilmiş aslında. Oo, iyi. Hemen kuru fasulyemize ekmek banıyoruz. Evet. Şöyle şu silah sırtımda da taşıyorum hep. Hem daha hızlı koşuyoruz. Hem de millet sanıyor ki silah yok bunun. Yaklaşıyor dibimize. Ben silah çekip bir ateş ediyorum. İki tane geberiyor. Oğlum buranın tümü yetişmiş lan, artık hep buraya mı atlasak? Ha? Yorumlara yazın valla. Bence de artık hep buraya atlayalım. Al şunu al. Oğlum baksana. Müthişiz ya. Valla. Artık hep buraya atlıyorum arkadaşlar.
Şöyle hemen bakalım bir. Ben salak salak bir yer dedim mi güzel loot çıktı. Bizim takım arkadaşlarımıza baksın. Bakın bir de bize bakın. İçime saklanalım. Alandan gelenler çok olur. Sen de saklan bak, oynaşma, kıpraşma. Şöyle hatta en köşeye geçelim. Biri gelirse pam pam iki vuruşta yere sereriz. Nasıl olsa 195 canımız var. Lan bak böyle muzlukları sevmem ha. Valla. Bu oyunda bir el bombası olsa ben seni nasıl öldürdüm biliyor musun? Bir de araba olsa, araba da olsa keşke. İki silah alabilsek. Bu oyunda onlar gelse var ya, müthiş bir oyun olur ha. Oyuna sevgim iki kat artar. Aha. Lan Allah belanı versin. Rakip zannettim ya bir yanda. Ya mermim boşa gitti ya. Bir tane mermim boşa gitti. Aha. Abi ben sana hiç karışmadım bile. Düşürdüm birini. İkisini de düşürdüm. Ya ne oldu? Ne oldu lan? He? Siz bana mermi atarsanız ben size ama mezarınıza. Hadi. Bu da atarlı bir söz olsun derken sen ne yapıyorsun burada? Sen de geber lan. Oğlum alayınıza mermi lan. Alayınıza lan. Yeter lan, bizim bu sizden çektiğimiz ne lan? Bu salak, bu takım arkadaşlarım da salak salak etrafımda geziyor ya. Tüm leşleri ben aldım. Hı-hı. Ne oldu lan? Mevzu mu var? Allah belanı versin, beni bayılttın. Geri zekalı. Arkadaşlar böyle de salak salak takım arkadaşlarınız olursa sakın sinirlenmeyin. Çekil onu ben alayım. Bekle lan, şunları öldürmeye gidiyoruz, tamam mı? Bas bas lan, bas bas, bekleme. Bayıltın onu, bayıltın onu. Lan lan şunu alın, şunu alın, şunu alın, şunu al. Al, vur ona iki tane. Gel ben sana siper olurum. Lan gel lan, lavuk musun nesin lan? Ya bak sıfır mermim kaldı zaten, benim iyice üstüme geliyorsun. Gelin lan. Oğlum sizi böyle öldürürüm lan. Al şunu, al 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 al.
Yes, ben öldürdüm. Birinciyiz arkadaşlar, birinciyiz. Hemen bakalım kaç hasarımız varmış. Hadi hadi hızlı ol hızlı. 5 leş müthiş. 480 hasar. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atıp yorum yaparsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.